Birazdan edineceğiniz bilgiler psikolojinizi ağır dozda etkileyebilir. on numara,
Mikey ailesini öldürmüş ve olaylara kaza süsü vermiş, henüz küçük yaşlarda olan ruh hastası bir çocuktur. Yeni hedefi ise üvey ailesidir.
dokuz numara,
Sapıkların masum insanları işkence etmesi üzerine kurulu bir dehşet filmi olan Soldaki Son Ev, Wes Craven'ın bin dokuz yüz yetmiş iki yılında çektiği kült statüsündeki muazzam The Last House on the Left'in modern bir uyarlaması aslında. Collingwood ailesi tatil içinde bir dağ evine giderler. Ailenin kızı Mary orada Peggy ile arkadaş olur. Fakat bir çete tarafından iki arkadaş kaçırılır ve Mary ellerinden kurtulmaya çalışırken vurulur. Çete üyeleri kendilerine sığınacak bir ev ararken tesadüfen Mary'nin ailesinin evini bulur. Her şey ortaya çıktığında failler kurban durumuna düşecektir.
sekiz numara,
Britanya'da endüstri sonrası bir şehirdeki ahlaki değerlerin birbirine karıştığı, iyi ve kötünün ayırt edilemez hale geldiği bir toplumda gençlerden oluşan bir çetenin insanlara uyguladıkları şiddeti ve Alex üzerinden insan doğası ve toplumsal değerlerin çatışmasını konu eder. Bir holigan olan Alex adlı gencin zaman geçirmek için üyesi olduğu sokak çetesiyle beraber işledikleri birçok suçtan sonra çete ile ayrılığa düşünce onlar tarafından ihbar edilmesini ve polis tarafından beynini yıkanarak topluma kazandırılma metodu ve sonrasını anlatır. Olayları büyük bir ifade gücüyle o günlerden bugüne değişen dünya düzeni ve bu değişimin insanların üzerindeki farklı etkilerini, suça ve şiddete eğilimi ustaca yansıtmıştır. Film ve bu filme ait ögeler yarattığı etkiyle popüler kültürdeki yerini almıştır.
yedi numara,
Jennifer Hills, inzivaya çekilerek roman yazmaya ağırlık veren genç bir kadındır. Fakat yerleştiği küçük evde Jennifer'ın yalnız hali çevrede yaşayan adamların ilgisini çeker. Bir gece genç kadını korkutmak için yaşadığı yere basarlar ama işler beklenmedik biçimde çığırından çıkar. Jennifer'a önce işkence eder, ardından da tüm gece boyunca tecavüz ederler. Fakat Jennifer öldürülmeden ellerinden kurtulmayı başarıp kendini yakınlardaki nehre bırakır. Adamlar öldüğüne kanaat getirip cesedi aramaktan da vazgeçerler. Ama genç kadın büyük ve yıkıcı bir intikam için geri dönecektir.
altı numara,
Film, çeşitli sebeplerle feci şekilde can vermiş insanların cesetlerini bulundukları yerlerden kaldıran, adeta ceset temizlikçiliği yapan bir şirkette çalışan psikolojik olarak sorunlu Robert'ın hayatının bir bölümünü anlatır. Robert evinde kavanozlanarak saklanmış bir takım insan organları ve kendisi gibi nekrofili yönelimi gösteren kız arkadaşıyla birlikte yaşamaktadır. Bir gün suda bir ceset bulunur ve patronu Robert'a onu evine götürebileceğini söyler. Durumu büyük mutlulukla karşılayan Robert ve sevgilisi cesetle mutlu bir gün geçirirler. Ancak daha önce de sorumsuz davranışlarda bulunan Robert'ı işe geç kaldığı gerekçesiyle patronu işten kovar. Bu durum kız arkadaşı ile arasını bozar ve kız arkadaşı önce cesetle Robert'ı aldatır, sonra cesedi de yanına alarak onu terk eder. Bundan sonra Robert'ı bunalımlı günler beklemektedir.
beş numara,
Texas katliamı filmleriyle ilgili olarak en tüy ürpertici şey, filmin hikayesinin gerçek bir hikayeden esinlenmiş olması. Filme konu olan bazı cinayetler bin dokuz yüz kırk yedi ve bin dokuz yüz elli yedi tarihleri arasında A B D'de Ed Gein adında seri bir cinayet işlendi. Filmdeki benzer şekilde insan maskesi takan Gein, kaçırıp öldürdüğü insanların derilerini ev eşyası yapmak için kullanıyordu. Düzenlenen baskında Gein'in evinde insan derisiyle kaplı koltuklar, yine insan derisinden kaplı abajurlar, kafataslarından çorba kaseleri, insan dudaklarından yapılmış bir kolye, vajina ve göğüslerden yapılmış bir yelek, üzeri göğüs uçları ile süslenmiş kemer ve bunlara pek çok benzer eşya bulundu. Kurbanların tüm vücutlarını kullanan ve dergilerini bir maske olarak yüzüne geçiren Gein, deri surat olarak akıllara kazındı.
dört numara,
Emekli bir porno film yıldızı olan Milos, ailesiyle normal bir hayat sürdürürken eski iş arkadaşlarından Lejla bir gün bir teklifle çıka gelir. Milos'un yer almasını istediği sanat filmi projesinde reddedemeyeceği kadar büyük bir para vardır. Fakat öte yandan bu işin arka yüzü ve detayları sır gibi saklanmaktadır. Milos filmlerde çok vahşi şeyler yapmak zorunda bırakılmış ve çocuklarla ilişkiye girmeye zorlanmıştır. İstemese de ilaç ve benzeri uyuşturucularla zorla bu durumun içine giren Milos öyle bir finalle filmi bitiriyor ki psikolojinizi alt üst edecek iğrenç görüntülerle karşı karşıya kalabilirsiniz.
üç numara,
Film, ormanın derinliklerinde yaşayan yerli kabilelerle ilgili bir röportaj yapmaya giden dört kişilik bir belgesel film ekibinden bir daha haber alınamaması üzerine bir antropologun film ekibini aramaya çıkması ile başlar. Araştırmaları sırasında antropolog ve beraberindekiler ormanda belgesel ekibinin çektiği filmlerin kutularına ulaşırlar. Bu filmleri izlediklerinde ise bu insanların başlarına nelerin geldiğini dehşetle öğrenirler.
iki numara,
Olaylar bin dokuz yüz kırk dört yılında Nazi Almanyası'nın kontrolünde Kuzey İtalya'da kurulmuş kısa ömürlü bir kukla devlet olan ve Salo Cumhuriyeti olarak da bilinen Faşist İtalyan Sosyal Cumhuriyeti'nde geçer. Şehrin ileri gelen seçkinlerinden dört sefih, dokuz kız, dokuz da erkek, on sekiz genç insanı yakalayıp bir şatoya kapatırlar. Beraberlerindeki dört yaşlı fahişe ile birlikte yüz yirmi gün boyunca bu genç kölelere bir dizi fiziksel, ruhsal ve cinsel işkence uygularlar.
Ve fasulyenin faydaları bir numara.
Kaçırdığı üç turisti insan kırk ayak oluşturmak için anüsten ağızlarına ameliyat ile birleştiren bir Alman doktorun öyküsünü anlatmaktadır. Daha açık konuşmak gerekirse bir tren gibi ağzından öndekinin poposuna bağlanmış insanlar yaratıp bunlara işkence eden bu iğrenç adam öncü diye adlandırdığı kırk ayağın en önündeki adamı normal yemeklerle beslerken arkadaki insanlar onun yediği besinleri boşaltım sisteminin sonunda yemek üzere bekliyor.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Emin olun her videomuzda bu kadar korkutmayacağız. Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.